Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Arka Sokaklar 603. bölüm dedik. Şimdi şey yapacağım. Arda'nın gözü döndü. Bunu izleyeceğiz. Hadi gelsin. Hadi gelsin değil mi? Yok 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 yok. Hadi gel. Bu video burada dursun. Konuşamayacağım. Özür dilerim. Şimdiden bakın özür diliyorum. Size küçük bir şey yapayım mı be? 2 dakika bir bekleyin. 2 dakika bir bekleyin.
Duyuyor musun
Güzel bir sürprizim var. Ama 2 dakikalığına yapacağım. Evet arkadaşlar, video 2-3 saniye bir ara veriyorum. Ayarlara girdik. Benim. Bay bay. Şimdi videomuza devam edelim. Ne dersiniz, daha iyi olur bence. Evet, hadi devam edelim. <laughs> Tamam, hadi izleyelim.
sesimi?
Konuşmayacağım bu videoda pek.
Duyuyorum da kimsin sen? Bak biz yoldayız, geliyoruz. Sen de çık hadi.
Bu Bekir değil mi ya?
Ne diyorsun kardeşim sen?
Bekir.
Kimsin sen?
Bekir bu galiba. Bu aha bu.
Bak bekletme bizi, sonra papaz oluruz.
Bekir, dur dur göstereyim, durun durun.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Kimi aradın sen? Tamam tamam, köşedeki benzin istasyonunda bekleyeceğiz.
Aha bu. Bu Bekir değil mi?
Ama 5 dakika var.
Bu Bekir galiba, Bekir.
Sonra çeker giderim.
Kesinlikle Bekir bu. Kesinlikle bu arada.
Manyak mıdır nedir bu ya?
Kesinlikle Bekir. Sil. Böyle olduğuna eminim. Çünkü olabilir Bekir.
Aynen kardeşim, burada bekleyelim.
Bekir her şeyi, Bekir'den her şey beklenir arkadaşlar.
5 dakika o kadar. Sen nerelisin abi?
Kastamonu kardeş.
Harbi mi? Benim enişte de Kastamonlu.
Yine güzel. Ulan.
Sen ne oldu, hayırdır ya?
Şurada bir tuvalete girip geliyorum hemen.
Git abim. Ben buradayım, sen merak etme.
Tamam.
Yani İstanbul Bekir'i bile tanımıyor. Tabii nasıl tanınacak da.
Sıra bende o zaman.
Bekir diye hatırlıyorum. Bedirhan da olabilir. Bedirhan olabilir. Bekir daha uyuyor buna.
Lan ne yapıyorsun? Ya taksimi çaldılar.
Oldu gitti lan. Çok garip.
Ya hırsız var. Taksimi çaldı.
Abi tamam abi, sakin ol. Dur abi, güvenlik kamerası var, buluruz. Alo polis.
Bak bu adam direkt polisi aradı. Yemin ederim arabaya bile durmadı adam. Bu da Alex. Sonra size bir daha sürpriz yapacağım. Hatta durun, bu video bir devam etsin.
Kalk kalk, polis geldi bak.
Durun.
Şu bayrağın
Size 44 saniyelik bir şey sunacağım. İnşallah beğenirsiniz o sürprizimi. Beğenmezseniz abonelikten de çıkmayın. Kimse çıkamaz ki zaten hiç abonem yok. Üzgünüm ya. YouTube mu bıraksam diyorum arada.
Duyuyor musun sesimi?
O buradaydı ya şey.
Duyuyorum.
Aracı bırakıp niye gidiyorsun?
Ya bende prostat sıkıntısı var komiserim. Aniden ihtiyaç geliyor işte, düşünemedim.
Var.
Dur dur. Dur dur burada. Yüzü görünüyor.
Aa, abi Bedir değil mi bu?
Ta kendisi.
Bedir'imiz durun.
Burada.
Bak polislerin gözünden kaçtı o olay.
Yüzü görünüyor.
Bak. Yemin ederim polislerin önünden bir kaçtı, böyle polis olmaz olsun diyorum, o kadar yani. Rengi öyle. Ama dur ama dur ama dur. Aa, öyle olmaz. Dur lan. Ha.
Aa, abi Bedir.
İşte adam kaptı arabayı gitti.
Oğlum neyse gösterme.
Yüzü görünüyor.
Durun durun durun. Ha. Bakın şimdi. Direkt şuna bakabilirim. 34 TBL 111 yazıyor yani. Ha, şurada da belli. Su işaret ettiğim yerde belli yani. O kadar da şey olmayın yani, ne bileyim.
Aa, abi Bedir.
111.
Kaydedeceğim seni.
Evet evet.
Durun durun.
Bak bak yavaş. Bu seferlik benden olsun.
Yok bir de para verecek. Şikayet edeceğim seni.
Evet evet. Bak bak yavaş gideceğim şimdi. Plakayı iyi not al.
Manyak mıdır nedir ya?
34 TBL 111 ben senin için şey yaparım.
Ne bakıyorsun abicim? İnsene.
Göztepe'ye bırakır mısın?
Bırakırız ya, ne olacak?
Yok sabahtan beri bekliyorum da kısa mesafe diye kimse almıyor.
Biz uzatırız, merak etme.
Anlamadım.
Bin hadi bin bin.
Biz uzatırız.
Şöyle sağda duruyorum abla.
Ne kadar tuttu?
40 ama sen 50 ver yeter abla.
Nasıl yani?
E köprüyü geçtik ablacığım.
Ne köprüsü ya? Dümdüz yolu geldik.
Köprünün altından geçtik ya abla. O bile para ediyor artık, biliyor musun?
Çattık ya. Manyak mısın sen? Al şu parayı, işine bak. Kızım hadi inelim. Normal insan kalmamış.
Normal mi? Ne normali ya?
<laughs> Bedir var ya, her şeyi yaktın Bedir Bedir.
Ha bu da durmadan Arda'ya atıyor valla. Arda da iyi bulmuş ha, yemin ederim. Tamam da.
Alex bütün şehri gezdi galiba.
Bakamıyorum da Aslı sen bir bakar mısın?
Buna niye bir şey hissetmiyor Arda? Garip.
İşimiz var, gücümüz var. Nasıl cevap vereyim ya? Emre. Şurada bir durayım, sen geçsene ya.
Oğlum ne durması ya? Ne oldu, baktın mı? Kapalı mı? Bütün ekiplere fotoğraflarını
Çok garip, çok garip.
Tamam, tamam haber verirsin.
Gözlerden her şeyi tanırım.
Birinin üstüne kayıtlı olan telefon kapalıymış.
Nerede bu adam ya? Yani o kadar ekip peşinde kimse görmemiş mi?
Bir yere saklanmış olabilir.
Yine attı fotoğraf.
Kardeşim siz ne yaşıyorsunuz ya? Ha?
Abartma ama ya. Gez toz işte, beni niye darlıyorsun?
Taksi, taksi. Kanlıca.
Değişim saati vallahi ya. Buyur ablacığım, Bedri taksi hizmetinizde.
Bedri taksi hizmetinizde.
Nereye gidelim ablacığım?
Kanlıca.
İskele diyorsun.
Yes, yes.
Yes demek. Where are you from?
Russia, Moscow.
O da olur. Yeter ki turist olsun.
Anlamadım.
İstanbul diyorum. Very beautiful city.
Yes.
Ne oluyor durmadan? Durun durun. Geliyorum geliyorum. Başladı başladı. Reklam girdi ya.
Güzel. Kanlıca yakın ama şimdi uzak.
Do you know İstanbul trafiği? Bela bela.
Neredeyiz?
Ara sokaklardan hemen çıkacağım şimdi iskeleye bak.
Sen yalancısın.
Yapma ablacığım ya. Sana yalan borcum mu var benim ya?
Aşkım.
Tamam ablacığım, gidiyoruz işte. Ya enişteyi boş yere niye rahatsız ediyorsun?
Aşkım işteyim dedim ya.
Oğlum biraz yavaşla bari.
Aşkım taksi yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor? Neredesin sen?
Taksi Kanlıca'ya gidiyor ama yol uzak. Yakın değil mi Kanlıca?
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Ay hadi. Seni mi kandırıyor?
Ne oldu?
Taksiye binmiş. Uzatmış yolu adam.
Bir şey diyeceğim. Bedri olmasın?
Olur mu olur. Arda fotoğraf istesene.
Aşkım çaktırmadan bir fotoğrafını çeksene adam.
Okey.
Ablacığım bak az kaldı ya. Yani 2 dakikalık yolumuz var. Harbi diyorum bak. Kapat sen telefonu, boş ver.
Tamam, devam edebilirsin.
Vallahi Bedri ha.
Vay be, adamı nerede bulduk?
Çabuk Alex'in numarasını ver bana, Sinem'e göndereceğim.
Tamam bir dakika. Aşkım sen sakin ol. Telefonu kapatmış gibi yap ama açık kalsın, tamam mı?
Okey aşkım, öptüm.
Ben gönderiyorum numarayı Sinem.
Alo Sinem. Arda'nın gönderdiği numaranın sinyal takibi lazım. Hareketli konum göndersene bize. Tamam.
Bekle sen. Ben de geliyorum it herif.
Hayda. Arda gaza geldi. Biraz yavaşlasam mı acaba?
Yavaşlayamam.
Bak geldik sayılır ablacığım. İskele karşıda. Geldik ablacığım.
Şey kaç para?
100 avro.
Ne diyorsun sen? Çok para.
Ama ablacığım bizim de masrafımız çok. Sen de anla halimizden. Bir tatlı falan da yeriz.
Lan gel lan.
Arda. Ne oluyor? Dur, dur ya bir kapıyı açsaydın.
Arda.
Arda tamam.
<laughs> Orada kapıyı açsaydın diyor bir anda.
Bir tatlı falan da yeriz.
Lan gel lan.
Arda. Ne oluyor? Dur, dur ya bir kapıyı açsaydın.
Arda.
Arda tamam.
Bir dakika. Dur abi bir dakika.
Arda tamam dur sakin. dur.
Gel Kardeşim tamam.
Çekil.
Arda.
Gel, gel Alex gel. Gel canım.
Komiserim. Ya senin manita olduğunu bilsem yapar mıyım ben ya?
Lan doğru konuşsana. İt herif.
Dur
Arda dur tamam sakin. Bırak adamı tamam.
Aldık adamı ya.
Heyecanın üstüne heyecan.
Hala konuşuyor ya.
Tamam tamam.
Dur dur tamam dur.
Bana bak lan sen bu tuhafsın. Bir şey falan mı içtin lan sen doğru söyle.
Vallahi %100 ayığım komiserim. Bu şehrin yeni kahramanı benim ben. İstanbul'un taksi sorununu çözeceğim. Bırakın beni ya.
Lan saçma sapan konuşma. Yürü.
Arda dur kardeşim tamam.
Arda, dur.
Korkma canım.
Hadi yürü. Al şunu.
Tamam tamam.
Gel.
Gel buraya yürü.
Sakin ol.
İyi misin canım?
İyiyim. Seni aradım kurtuldum.
Bak bir daha tek başına gezmek yok. Beraber gezeceğiz tamam mı? Anlaştık mı?
Pek konuşmamış olabilirim. Çünkü çok eğlenceli.
Lan ne bağırıyorsun lan?
Ses gidiyor. O yüzden çok özür dilerim.
Bak beni 10 gün ellemeyin. Taksi sorununu çözeceğim ben ya. Çözmezsem şerefsizim ya.
Lan ağzını bozacağım şimdi git.
Tamam, size söz vermiştim değil mi? Bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar
İzleyelim. Ben de daha yeni görüyorum.
Ha
Başlasın fragmanlar. Hadi başla. Hadi başlasana.
Bayrağın bir karışlık gölgesinde bunun gibi adamların yeri yok.
Yine karşılaşacağız. Ha bugün, ha yarın ama illaki görüşeceğiz.
Ya kimle ortaklık kurduğuna dikkat edeceksin Başak. Gide gide bir mafya avukatı oldun, farkında mısın?
Günaydın.
En önemli şeyi unuttuk. Serap ben.
Hakan.
Sen benim torunumu Almanya'ya kaçıracaksın. Benim de elim armut toplayacak, öyle mi? Biletine kadar almışlar. Yetişmesem şimdi uçaktaydılar. Nasıl ya? Sen ne yersin lan? He?
Amirim biraz sert olmuyor mu?
Kes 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 kes.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal
Oo, Hakan yine yapmış yapacağını. Ne bileyim. Ona lan. Geliyorum ben. Çok kötü sesler geldi çünkü. Geliyorum. Arkadaşlar Kırıkkale'de oturduğum için Kırıkkale'nin her yerine asfalt döşeniyor. Öyle de sıkıntı oldu. Ses çıktı. Sizlerden özür dilerim. E bir de videolarıma gireyim, ne dersiniz? Güzel olur bence be. Özledik. Evet, polis drifi bölüm. Polis drifi bölüm 2. Hem de Zengin Craft bölüm 2. Zengin Craft'ta ben pek bir şey yapamadım ama olsun yine de. Ama çok güzel bir YouTube videosu. Aa, beğenmemişsin, beğen. Sen neredesin? Niye bu kadar gittin? Niye dürbünün var diyeceksiniz. Kötü bir sorun olmuştu. Geçen gün video atacaktım, atamadım. Niye? Çok garip bir şey oldu. Yapamadım o videoyu. Niye bilmiyorum. Evet. Ben niye spoiler veriyorum ya? Siz izleyin ha, bunu da izleyin hatta. Ben niye spoiler veriyorum ki durmadan?
Hepinize merhabalar.
Fena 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 driftler attık, onu izlemeyi sakın lan sakın. Bay bay. Dur lan, nerede kapanıyor? Ha, unuttum.